Günlük vloguma hoş geldin. Ee, vlogu akşamdan başlatıyorum. Ee, yarın öğleden sonraya doğru da bitireceğim. Ee, yürüyüşe gideceğiz. Çünkü hava çok güzel. Biraz da şimdi hava tazeleyelim. Buradan bakarak süreyim. Parmak ucuma niye kalkıyorum anlamadım. Çok sürdüm, çok sürdüm. Hep elimle ayağa kaçıyor. <clears throat> Umarım bu vlogum yüklediğimde net olur. Sivitim de çok güzel değil mi? Parlıyor. Neyse, yürüyüşe gidelim. Yürüyüş iptal oldu çünkü teyzemlere gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Şarjım bitti arkadaşlar. Hiçbir şey çekemedim. Telefonum uyumlu bir şarj aleti de bulamadım. Ee, yüzümü yıkayıp uyurum. Ya bugün daha çeker miyim bir şey bilmiyorum ama yarın spora gideceğim. O zaman şimdilik görüşürüz. Şimdi makyajımı çıkaracağız. Ew. Kolumu sıvamadım. Suyu açık bıraktım. Şimdi krem süreceğim. Yüzüm o kadar kuru ki mimik yapamıyorum. Uyuma vakti. Yarın görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Herkes uyuyor. beş on dakika önce uyandım ben. Makyaj yaptım. Gün doğumunu karşılarım diye turuncu bir makyaj yaptım. Ne zamandır yapmıyordum. Çok hoşuma gitti. Bakalım, bekliyorum. Gün doğumunu bekledim ya. Buradaymış ya. Buradaymış. Buradaymış. Konuşamadım. Mutfağa kaçmış yani. Neyse şimdi kahvaltı yapalım. Sucuklu tost mu yapsam, yulaf mı yapsam? Ne yesem gerçekten bilemedim. Sizce ne yedim? Yorumlara yazın, tahmin edin.
Şunu soyma işinden nefret ediyorum. Kalıyor burada beyaz beyaz. Ay yalan söylüyor gibi oldum. Bak. Böyle oluyor, sinir oluyorum. Açıl ya, açıl. Nefret ya. Bazıları bana suya tut diyor da yalan bence. Sucuk suya mı tutulur? Tutuluyor mu yani? Bana bir yazın. <laughs> Öyle bir şey varsa. Ben çünkü bazı insana inanmadım. İşte ya. Lanet lanet. Ben hala beyaz beyaz bir şeyler var, sinir oluyorum. Sinir oluyorum. Neyse ya, oldu galiba. Bitti. Şimdi kaşarım. Ee, kaşar sucuklu tost yapacaktım. Kaşarı da göremedim ama demin sütü de görememiştim. Yulaf yapmak için süt burada. Bakacağım tekrar bir. Yoksa tekrar hmm, galiba sucuk yiyeceğim sadece. Tam tahmin ettiğim gibi kaşar da yokmuş. Sucuğu da bu kadar doğradım. Bir daha doğramak istemiyorum ya. Bütün malzemelere bakın ve öyle yemeğinizi yapın. Bu da benden size bir tavsiye. Üzgünüm ama tekrar doğramaya üşendim, o yüzden bundan sonra başka bir şey daha yiyeceğim. Öyle bakalım. Sucuğumuz pişti. Ne kadar küçük, kuş yemi gibi. <laughs> Şimdi minik sucuklarımızı yiyoruz. <laughs> Sıcak olabilir, biraz beklese miydim? Burnum akıyor. Hatırlatsın, alerji ilacımı içeyim. <laughs> Ama o kadar güzel ki. Umarım tekrar soğumaz. Bu şey gibi hissediyorum, mukbang gibi. Ağzım yanıyor. Bu tabakta nedense sucuk büyük geldi bana. Tabak küçük olduğu için mi? Bu yüzden porsiyon kontrolünüzü küçük tabakla sağlayabilirsiniz. Gerçekten daha çok yiyormuş gibi hissediyorum.
Ama bu kadar az yemeğe bacak gününde bayılır mıyım? Şüpheli. Sucuğum bitsin, belki şey yaparım. Kahve. Belki kahve yaparım, sonra da spora gideriz. Bacak günü ve kol gününü çok seviyorum ama bacak kalça günü beni biraz zorluyor. Hem herkes zorluyor hem de makine bulmak zorluyor. Hip thrust yapmak için olan makineyi boş bulamıyorsunuz. <clears throat> Hala kameradan nereye bakacağımı bilmiyorum. Telefona daha doğrusu. Telefona çekiyorum. <clears throat> Hep kameram olsun diye beklemiştim. Ama artık beklememeye karar verdim. İyi yapmış mıyım? <laughs> Zoom makarna izleyince ben. Hava güneşli olunca devamlı yürüyüşe gidip böyle spora gidesim geliyor. Ay masa sallanıyor. Durun sallanıyorsun. Ama öyle de yorulurum değil mi yürüyüş sonra spor. Ama hava çok güzel. Sonra spordan gelince güneş gidiyor. Gerçekten piştim. Soğuk bir kahveye ihtiyacım var. O sütü kullanacağım. Küçük sütü. <laughs> Kaydetmiyormuş ve kahveye şöyle şeyler aldı. Gerçekten kahveye bayılıyorum. Gün ışığına ayrı bayılıyorum yani. Yaz vibe'ı şu an gibi geliyor bana. Ama dışarıdaki kahveleri sevmiyorum. Kendi yaptığım kahveyi seviyorum. Çünkü dışarıdakilerde kahve tadı yok. Bir aa, gidiyorsunuz. Güneş bu kadar varken, yani en sevdiğim şey güneş ve kahveyken bana da motive olur diye düşündüm ve biraz beni tanıyınımsı bir şeyi de araya çekmek istedim. Ee, İstanbul Ticaret Üniversitesi İşletme mezunuyum ve yirmi yedi yaşıma gireceğim Temmuz'da. Tam yaz insanıyım yani. Ve on dokuz sıfır yedide doğdum yani Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde. Ve bunu bir radyodan öğrendim. Araba radyosunu dinlerken. Dedi ki işte bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü. Ben dedim ne? Benim doğum günüm ve benim doğum günüm gerçekten Dünya Fenerbahçeliler Günü mü? Diye düşünmüştüm ve benim zaten tuttuğum takım Fenerbahçe'ydi ve çünkü en sevdiğim renk lacivert olduğu için Fenerbahçe'yi tutuyordum. Çok iyi bir tutma nedeni. <laughs> Kore kültürünü çok seviyorum ve Koreceyi de çok seviyorum ve dilini kendime çok yatkın bulduğum için Korece kursuna gittim uzun bir süre. Şu an, şu an unuttum ama tekrar çalışmayı düşünüyorum.
Em, telaffuz açısından da kolay telaffuz edebiliyorum. Onlar da biraz uzatıyor çünkü. Onun dışında böyle yürüyüş yapmayı, işte gün batımı, gün doğumu, bunlar çok hoşuma gidiyor ve erken kalkmak da çok hoşuma gidiyor. Yani küçüklüğümden beri alışkanlık aslında ve erken kalkmayan insanları bilmiyorum, bana garip geliyor ve galiba sevmediğimi söylüyorum ama sevmediğimden değil, sadece garip geliyor. Yani şu anlık bu kadar olsun beni tanıyın kısmınız. Başka merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. Uzatmak istemedim, sıkıcı olmasın diye. O zaman şerefe çilekçiyim. Şerefe yoğun. <laughs> Uzun zamandır bir şey yaparken bu kadar heyecanlanmamıştım. Bu arada ben içerik üretiyorum. TikTok ve Instagram'a. Ama hem daha kaliteli içerikler üretmek istiyorum. Hem de YouTube'u, YouTube kitlesini galiba daha çok seviyorum ve neden buraya içerik üretmiyorum dedim. <clears throat> Gerçekten beni çok heyecanlandıran bir şey. Umarım siz de beğenirsiniz.
Bunların tamamını reddediyor ki bu yeni bir şey aslında. üç dört yıl.
Yemek ısıtma vakti. Yanına çok az domates de koydum. Şimdi bunu yiyeceğim. Sporda aslında kalça bacak çalışacaktım ama bir tek bacak çalıştım çünkü yorulmuştum. Yani bazen böyle oluyor. Bazen böyle oluyor. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.